Merhaba futbol severler, AI Futbol kanalına hoş geldiniz. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki 5. rakibi 25 Kasım Salı günü Rams Park'a gelecek olan Belçika temsilcisi Union Saint Gilloise. Liginde işler yolunda gitse de ilk defa katıldıkları Şampiyonlar Ligi'nde PSV Eindhoven galibiyetinden sonra 3 maçtır kaybediyorlar. Biz ise Liverpool ve Bodø galibiyetlerinin ardından Ajax deplasmanında aldığımız galibiyet ile Paris Saint-Germain'le aynı puandayız. Ancak bu kritik karşılaşma ilk 8 hayalimiz için mutlak kazanmamız gereken bir maç. Önce rakibi derinlemesine tanıyalım, ardından bu karşılaşmadan 3 puanla dönebilmek için neler yapmamız gerektiğini detaylandıralım. Saint Gilloise geçen sezon 90 yıllık bir bekleyişe son verip Belçika şampiyonluğunu kazandı. Bu başarının arkasında yatan sır para değil, veri felsefesi. Temel felsefeleri çok basit. Sistem bireylerden daha güçlüdür. Eğer Premier Ligi takip ediyorsanız bu cümle size Brighton'ı hatırlatabilir ki zaten iki kulübün de sahibi aynı kişi, Tony Bloom. Bu ne anlama geliyor? Kulüp bir oyuncunun kariyerine ya da piyasa değerine yatırım yapmıyor. Doğrudan sisteme uygun oyuncuları alıyor. Bize rakip yarı sahada top kazanan, kazandığında dikey pas atabilen ve %85 üzeri pas isabetiyle 90 dakika pres yapabilen bir orta saha lazım diyorlar. Geçen seneki şampiyonlukla beraber Moneyball ilkesi devreye girdi. Stoperleri Machida, orta sahanın aklı Noah Sadiki ve forvetler büyük takımlara transfer oldu. Hatta şampiyon hoca Sebastian Pocognoli de Monaco'ya gitti. Normalde bu bir felaket senaryosu gibi görünürken kulüp 2 gün içinde David Hubert'i göreve getirdi ve oyun anlayışlarında bir değişim olmadı. Ligde liderler ancak Şampiyonlar Ligi'nde bu oyun tarzı pek de işlerine yaramadı. Şimdi gelin bu sistemi taktik tahtasında inceleyelim. Belçika ekibi maç başlangıçlarında 3-5-2, 3-4-1-2 veya 3-4-2-1 gibi üçlü formasyonları kullanabiliyor. Ancak bu dizilişler statik değil, akışkan bir yapıda. Oyun kurarken 3+1, hücumda 3-2-5, savunmada ise 5-3-2 gibi farklı formasyonlara geçiş yaptıklarını görebiliyoruz. Oyun kurulumu, kanat bekleri orta sahaya kadar yaklaşırken üçlü savunmanın önünde merkezdeki pivot Zorgane konumlanarak 3+1 yapısını tamamlıyor. İlk amaçları Zorgane üzerinden geriden oyun kurmak. Baskıya tepki, rakipleri yüksek prese çıktığında ısrarla kısa pasla çıkmaya çalışmıyorlar. Direkt olarak 1.90'lık forvetleri Kevin Rodriguez'e uzun top atarak sekenler üzerinden kalabalık şekilde hücum etmeye çalışıyorlar. Bir detay daha, kaleciye kadar baskı yapılıp orta sahalar bu baskıya katılmadığında zaman zaman sağ veya sol stoperin topla birlikte ikinci bölgeye kadar çıktığını görüyoruz. Bu analizin ışığında Okan Hoca'nın önde baskıyı farklı bir kurguyla istemesini bekliyorum. Galatasaray'ın özel pres kurgusu, üçlü ön hat stoperlere çıkartılmalı.
Forvet arkası oynayan oyuncu Zorgane ile eşleştirilmeli. Beklerimiz USG'nin bekleriyle karşılanmalı. Buradaki ana amaç, oyun kurulumunun merkezindeki Zorgane'ye atılacak pas kanallarını kapatmak ve rakibin ilk planını bozmak. Stoperlerin kısa pas opsiyonu kalmayınca uzun top deneyecekler. Uzun top savunması, Davinson Sanchez'i Rodriguez'le eşleştirip seken toplarda Lemina ve Torreira'nın süpürücülüğünü kullanabiliriz. Tabi Lemina'nın Gençler Birliği maçının ilk yarısında sakatlanarak oyundan çıktığını unutmayalım. Bu maçta oynayıp oynamayacağı son dakikalarda belli olacaktır. Unutmayalım, maç başına isabetli uzun top istatistiğinde 36 takım içinde 27. sıradalar. Baskıyı sağ tarafa yıkmak veya kaleciye yönlendirmek, ayak kalitesi düşük oyuncularına top kullandırmak anlamına gelecektir. Bu, top kaybı anında hızlı geçişi başlatmamız için kritik. Union Saint Gilloise topu ikinci bölgeye geçirdiği anda beklerin ileriye çıkmasıyla 3-2-5'e benzer bir yapıya bürünüyor. Bekler maksimum genişliği sağlayarak çizgiye basıyor ve rakip bekleri üzerlerine çekiyor. Hedef, bek stoper arasındaki half space dediğimiz bölgeye koşu yaparak boşluk bulmayı hedefliyorlar. Bu yapıyı kullandıklarında sürekli stoper bek arasına giren Elhas kilit oyuncu oluyor. İkinci hücum planları ise pivotlarını kullanmak. Kevin Rodriguez veya David savunmacıyı peşine takarak ön hatta çıkıyor. Onun boşalttığı alana ise çapraz koşular atarak pozisyon üretmeye çalışıyorlar. Büyük risk, hücumdayken 3-2-5 yerleşimi harika bir kurgu olsa da top kaybı anında savunmada 3 adamla yakalanmak büyük bir risk teşkil ediyor. Üstüne Sikilias'ın yani stoperlerinin yavaş olduğunu düşünürsek geniş alanlarda onları sık sık yakalayıp fırsatlar bulabiliriz. Union Saint Gilloise 3 farklı savunma anlayışına sahip: kompakt 5-3-2 orta bloğu, sahte pas kanalları, kanat baskısı tuzağı. Bu harika planlar Şampiyonlar Ligi'ndeki topun hızına ve pas kalitesine karşı yetersiz kalıyor. En büyük zayıflık dikey boşluk. Pres için bir bek öne çıktığında arkasındaki kenar stoperle arasındaki mesafeyi iyi ayarlayamıyorlar. Bu da dikey olarak bir boşluk oluşturuyor. Bu boşluğa kanat oyuncularımızı sokarak rakibin üçlü savunma zincirini koparıp içerideki eşleşmeleri birebire indirebiliriz. Savunmayı manipüle et, oyun yönünü değiştir. USG'nin savunma şekli top odaklı. Biz topu rakibimizin savunmasını manipüle etmek için bir araç olarak kullanabiliriz. Sahanın bir tarafına oyuncu yığarak savunma bloğunu o yöne çekebilir. Ardından Sane veya İlkay üzerinden oyunun yönünü diagonal bir pasla terse çevirdiğimiz anda kanat veya bek oyuncumuz üzerinden birebirler yakalayabiliriz. Sonuç olarak bu maçın anahtarı 3 kelime: doğru pres, tuzaklara düşmemek ve savunma zaaflarını kullanmak. Şampiyonlar Ligi'nde yakaladığımız bu harika formu sürdürmek, hem takımın özgüvenini pekiştirmek hem de ilk 8 hayaline bir adım daha yaklaşmak için önümüzde mutlak kazanılması gereken çok kritik bir maç var.
Bu karşılaşma sadece 3 puan anlamına gelmiyor. Aynı zamanda Avrupa sahnesinde gücümüzü bir kez daha kanıtlamak, rakiplere net bir mesaj vermek ve taraftarlarımızın hayallerini gerçeğe dönüştürmek için büyük bir fırsat. Sahaya çıktığımızda bugüne kadar gösterdiğimiz disiplin, hırs ve mücadele ruhunu en üst seviyede korumalı, oyunun her anında konsantrasyonu kaybetmeden aynı kararlılıkla devam etmeliyiz. Çünkü biliyoruz ki bu maç yolun nereye varacağını belirleyecek dönüm noktalarından biri olacak ve biz bu bilinçle oynadığımızda hedeflerimize ulaşmak için gereken güce fazlasıyla sahibiz. Karşılaşmanın İstanbul'da oynanacak olması bize büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü kendi sahamızda tribünlerin coşkulu desteğiyle neler yapabildiğimizi defalarca gösterdik. Taraftarlarımızın enerjisi ve tutkusu sahaya yansıdığında rakipler üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor ve bu da bizim oyun gücümüzü kat kat artırıyor. Elbette bu atmosferde favori olduğumuz tartışılmaz ancak bu durum bizi rehavete sürüklememeli. Tam tersine bir an bile odaklanmayı bırakmadan aynı istek, aynı hırs ve aynı disiplinle sahada olmalı, mücadele gücümüzü en üst seviyede tutmalıyız. Sizler de yorumlarda mutlaka fikirlerinizi paylaşın. Sizce nasıl oynamalıyız? Hangi 11 ile sahaya çıkmalıyız? Hep birlikte tartışalım, farklı senaryoları konuşalım ve bu etkileşimle içeriklerimizi daha da zenginleştirelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca süper teşekkür özelliğini kullanarak bize ekstra destek verebilirsiniz. Bu sayede içeriklerimizi daha da geliştirme şansı buluyoruz. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.